Hepinize selam dostlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün e, Raft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, ufak tefek geliştirmeler yaptık. E, güzel bir sandık odası yaptık. E, ondan sonra burası bayağı bir karışmıştı. E, açlıktan ölüyorum bir dakika. Bir dakika. Yemek, mama. Ver abi. E, yani buraları falan düzenledik ufaktan. Güzel oldu diye düşünüyoruz. Ve yine bir adaya denk geldik. Biz de girdik hemen. Yapacağız bir şeyler.
Ha odun chest'i nerede ya?
Abi siz şey atmadınız mı ya?
Attık Kerim salak.
Niye oğlum?
Çapa. Şey. Çarpı.
Tırıldım yani sizin yüzünüzden.
Bir dakika.
Attım ben, dalın abi.
Dal abi.
Dalıyoruz mu?
Dal dal.
Dal dal.
Tamam ben bir şu suyumu içeyim. Dalayım.
Ee, birkaç bir şeyler öğrendim. Aa. Köpek balığı niye bana daldı?
Daha görmediğim onda.
Ben size ufaktan yaptıklarımızı göstereceğim şimdi. Şurayı bir toplayalım hemen. Hızlı bir şekilde.
Geçmiş olsun.
Ee, odun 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 abi. Odun maalesef yok her zaman gibi.
Odun en sağdakinde var, girişte sağda.
As bana geldi köpek balığı, nane yedim.
Bırakmıştım. Kaç tane ama.
Şöyle üç tane.
Ha baltan var mı? Ema.
Ha?
Balta.
Balta yok. Baltam var.
Nasıl vardı ya oğlum.
Var var var.
Versene bana.
Niye, ne yapacağım?
Versene bana. Ver ya Allah Allah.
Neredesin?
Arkandayım.
Hani lan? Ha. Getir ama bunu.
Sen şunları al. Neredesin? Al bunu. Bunu al. Bunu al. Bunu da al. Bunu da al.
Geleceğim.
<clears throat> Oğlum. Ha doğru. Ulan dedim o kadar malzeme nereye gidiyor?
Ama bu odunu niye buraya koyarsın kesilmiyorsa ya? Mango buldum. Mango seed buldum. Evet. Çok iyi. Çok iyi.
Çok güzel gidiyor.
Çok güzel gidiyoruz.
Harman nerede ki?
Ha o kürek küreği buldun mu ne, neyi boka yaradı?
Kürek bir boka yaramıyor. Şimdi elimde bir malzeme var. Bunu bir deneyeceğim. Ne işe yarıyormuş. Bakalım. Bunu buraya mı koyuyorduk ya? Aa ben niye ölüyorum? Ha su. Ver abi. Tamam. Dal. Aa ya ha, oldu. Ee, ne işe yarıyormuş abi? Diyor ki. Ha balık çorbası. Ya ulan zaten ben bunu biliyorum lan mal. Abi çekiyorum çapayı, yeter, bitti orası. Ben çekene kadar çekmiş abi.
Ha bu mango seedleri de koyayım. Mangoyla.
Yerleri var.
Yerleri nerede var abi? Sanki hepsinin başında yazıyor.
Abi at şunları, at bunu koymuyor.
Al o zaman. Lazım. Al bunu da al.
Polat emcikledi.
Evet. Öyle bir şey oldu. Abi ben kendime bir oksijen tüpü yapmayı planlıyorum.
Bende var. Kanka şimdi biraz şeye çalışacağız. Ee, Construction Mate diye bir şey var ya. Yani ee, nasıl diyeyim size?
Ananı.
Şu otomatik toplayıcılar var ya.
Ne oldu Kerim yine?
Kanka bu ne işe yarıyor lan Emo?
Kanka diyor ki bak.
Kanka bu bolt. Bolt şey nasıl yapılıyor ya?
Ver bakayım bir bana. At bakayım bir.
Kanka hiçbiri gözükmüyor.
Yani
Sadece iki tane balık gözüküyor. Başka bir şey yok. Diğerleri gözükmüyor.
Amına koyayım, şu kapıyı açıp durmayın.
Abi Empty bot nasıl yapılıyor ki?
Bir dakika. Devam ediyoruz. Abi kesilecek çok yer oluyor ya sonra. Devam ediyoruz. Ee, abi bu ne işe yarıyor biliyor musun Kerim?
Dur bakayım neye gözüküyor bende. Dur.
Kanka şunu şöyle biz yine koyalım da. Şöyle içeri ben bunu asayım kanka.
Kan şuraya at, şuraya. Şuraya şuraya. Hayır. Buraya buraya. Tam şunun üstüne at.
Şu sağdaki duvara asayım.
Buraya. Buraya buraya.
Şuraya mı?
He. Dur bakalım yapalım ne bok çıkacak.
Egg yok ki kanka, yumurta yok.
O yumurta şeyini ne yaptınız, o kuşun şeyini?
Kanka ben onu üste koydum, bak buraya koydum.
Ha tamam, orayı zaten gelsin sıçsın o zaman.
Oraya birkaç tane daha koyacağım zaten birazdan.
Bu ne? Süt mü lan bu?
Ha değil lan.
Ne o?
Ne bileyim amına koyayım.
Beyaz şey ne? Tövbe bismillah.
Emirhan havada kaptın ya. Böyle bir şey olabilir mi abi ya?
Adamın önüne atladım amına koyayım.
Odun lazım.
Aç mısın aga ya?
Açım lan.
Hiç mi görmedin hayatında?
<laughs> Görmedim kanka.
Allah Allah. Allah Allah.
Odun hiç mi yok ya?
Ananı bacı. İzlemiyoruz değil mi?
Ben balık tutuyorum ya.
Kerim benim baltayı verir misin kardeşim?
Verdim ya oğlum.
Hani nereye attın?
Verdim ya. Verdim ya.
Nereye attın?
Ulan oğlum arkana attım, buradaydı.
Verdim ya.
Almadıysan
Ben almadım.
o zaman
Allah yoluna mı gitti kardeşim?
Allah yoluna. Adaya geldik. Polat sikerim belanı ha.
Ya abi ya Polat.
Ne kanka, bir şey yapmadım ben.
Seni bir sikerim ya. Yok aldı benim şeyleri amına koyayım. Önünde gelmiyor.
Oğlum bir sürü item geliyor ya bu arada.
Bakayım bakayım odun odun. Küçün küçün.
Küçük küçük küçük. Bunun abi gitmiyor lan bu.
Ee, gençler oradan bir balta sömüre...
Aa.
Aa,
Ha adaya geldik. Dur şeyi çapaya atayım.
Oy dur.
uçuyor yıldızlarım ilk defa bana harmanım nerede çalacaklar? Hmm.
Uf, ada çok güzel lan.
Aga burada var ya altı tane meteor birden buldum.
Ne diyorsun?
Shark yaptınız mı?
Çok dolu.
Kanka bir yatalım mı? Akşam oldu yine.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Onunu bura çok dolu.
Bu ne?
Çok dolu kanka.
Evet.
altı tane indi. Aha vur vur bir şey olmaz öldür.
Yat yat gel yat gel yat. Sabah olsun gel yat.
Dur. üç tane copper, üç tane de şey buldum. Tam daha vurma, daha vurma, daha vurma.
Abi odun lazım ya, versenize.
Kanka göremiyorum ki bir şey. Heh. Tam yat kanka, ondan sonra hallederiz.
Hadi. Ee, şimdi ben ne yapıyordum ya? Ben ne yaptığımı göstereyim.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Ee, şimdi şu yosunları bu şekilde burada eritebiliyoruz. Ee, bunu eridikten sonra da şunlardan çıkıyor. Bir dakika lan. Ee, bunlardan çıkıyor. Bunlarla da işte e, şişe falan onları yapabiliyormuşuz. Onu yeni öğrendim. Ee, bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Buna bakacağız. Bu herhalde harita tarzında bir şey. Buna hele hemen bakalım abi. Lan merak ettim. Copper'ımız var mı? Var. İki tane copper var.
Kanka e, shark bait yapabilme şansımız var mı?
Of ölüyorum ben. Su. Su. Su verin bana. Su verin bana da. Bardağım yok.
Var oğlum, bir sürü su verin diyorsun ya.
Bardağım yok işte.
Bir sürü içeride bardak var.
Bağırma lan milletin içinde. Polat ağzına vurdun mu bayıltırım seni. Boyarım seni.
Nerede balıklar? Pişmemiş balıklar.
Bunu nereye yapacağız ya? Bunu nereye koyuyoruz ki bunu?
Ee,
Elektriksel makine diyor. Bir tane batarya yapalım bakayım. Ha, batarya neymiş? Bu da bir şey yapılmıyor. Ee, yapamadığımız
Shark bait yaptınız mı?
yok.
yok. Tablonun üstüne mi koyuyoruz acaba bunu? Olabilir. Bir tane server yapalım hemen server. Ee, odun odun var mı gençler?
Odun chest'te var sanki biraz.
Hangi chest'te?
Baştakinde var mı?
Polat.
Yok. Almışız zaten.
Polat.
Ne?
Odun var mı?
Yok.
Şuradan gidip alayım.
Orada bir sürü meyve falan var ha.
Toplayayım hepsini. Ulan bu ağaç niye toplanmıyor? O da ağaç, bu da ağaç. Oğlum daha yeni yemek yedim ya. Çok acıkıyor bu karakter ya. Aç ya.
Burada Shark Bait'in uzun şey e, hamsi olan A var. Dur.
Am <clears throat> düşüyorum aşağı.
İp lazım. İp var mı?
Aa.
Ben Shark Bait yaptım.
Niye çıktın ya? Ha.
Ben bir
Ben shark bit yaptım.
Güzel.
Aferin sana.
Aferin oğlum.
Dalın isterseniz siz.
Geliyor.
Bir canımı fulleyeyim şöyle şundan.
Valla ben bu sefer dalmasam. Hep.
Ben de alacağım o zaman.
O zaman sen içeride kal.
Şimdi aldım şöyle.
Fuat hazır mısın? Atıyorum shark bit'i, attım.
Hayır. Değilim şu anda. Tamam.
Emot. Bakayım. Direkt tuttu lavuk. Abi oyun gitti.
Oo, çocuğun da hep oyuna gidiyor işte.
Bu ne yapıyor ki ya, ben bunu anlamadım. Ee, bu ne işe yarıyor ki acaba ya? Tabela istiyor bu da. Değil. Ee, neyse. Acaba bunun şeylerini toplam işlemine yarıyor.
Hop şurada üç tane var. Yukarı çık.
Bakayım. Aa aynen. Aa anten. Bu şey. O yeni yeni şeyler öğrenmiş. Bunu, bunu da öğren abi. Metal
Tamam. Yap kanka onları.
Bir dakika.
Ee, radarı yap.
Dur yapacağım, sakin ol. Ne diyor bu? Water. Ha tamam, o bana geçti. Ee, bir dakika. Abi anten yapabiliyoruz. Covert diyor. Ra ah, radar. Kor ha, bunun iki tane istiyor, çok. Ama mecbur yapacağız. Şunu ver abi.
Abi ee, köpek balığı bırakmış, shark bit yapmamız lazım.
Aa, o zor. Anın yere attım yanlışlıkla herhalde. Ha, burada. Ee, şunu ver abi.
Ben yaptım, shark bit atıyorum.
At at sen. Ama sen topla.
Yiyor her şeyi. Tekne yiyor.
Nereye yiyorsun lan? Ha, ne yiyorsun lan? Lavuk. Evet. Şunları bir alayım abi. Şurada bir yemek istiyorum. Tamamdır. Ee, başka başka başka. Kapıları erisin abi. Kapıları eridikten sonra ee, nerede? Scoreboard dedim. Scoreboard mı? Neydi? Ne?
Boş ver, bırak bana boş. <clears throat> Hadi bin ya. İki tane istiyorum lan, bir tane istiyorum. İki tane istiyor değil mi? Bakayım. Aynen iki tane istiyor. Hmm, find var mı? Find yok ama yaparız onu, kolay.
Ada boşaldı kanka artık, tamam daha yok.
Okey. Tamam abi çekelim o zaman. Tamam. Bir tane. Tık tık şunları al abi. Kaldırıyorum kanka. Geliyor mu?
Geliyorum geliyorum yanındayım.
Tamam da gitsin bekliyoruz. Tertemiz. Tamam şimdi. Bunlar da erisin abi. Bunlar da odun koy. İki tane daha istiyor. Ekmek lazım. Nerede var? Abi. Bir. <clears throat> Abi bir yumurta bırakacaksın şuraya ya.
Gidiyoruz da.
Ya böyle düzenledik işte bunları. Söyledim bilmiyorum ama. Böyle de bir düzen yaptık bunlara. Yani düzenli şekilde oynamaya çalışıyoruz. Çünkü sandıklar bayağı karışıyor arkadaşlar. Böyle düzenli daha sakin sakin.
Kanka hiç balığımız kalmamış ha.
Abi. Kanka odun lazım.
Sharp bit var bende.
Atma atma.
Evet buraya makine koydum kardeşim.
İyi.
Şimdi batarya istiyordu kanka, bir tane batarya yapmam lazım.
Ne yaptınız ki?
Bir tane batarya yapayım. Hmm. Ne diyor? Sinyal yok diyor. Niye?
Çeken bir yere koyacaksın kanka.
Çek.
Aynen yukarı koyman lazım kanka.
Hayır lan.
Evet evet.
Evet, çeken bir yere koyman gerekiyor.
Salakla anten yapmadık. Nasıl çekecek amına?
O zaman yap.
Tamam.
Ama odun lazım.
Odun beş tane var burada.
Şeye koysana, şu fırınlara koysana.
Ben koydum koydum.
Tamam. Tamam koyalım. Karbonat deyip duruyorum, ağzıma takıldı ya.
He?
Bir dakika. Ha, bir tane de balık istiyor abi. Balık. Tık. Tamam. Abi anteni de şöyle tepeye bir yere koyayım ben. Koydum aga. Yağlı. Bakayım. Yine yok diyor. Niye işliyor oğlum?
Emo bir save alır mısın?
Alayım. Ya bu nasıl işliyor, ben anlamadım ki bunu. Bak şimdi burada düğmeler var. Ee, e. Tamam abi, antenle bağladık zaten onu. Biz frekans mı deneyeceğiz acaba?
Galiba.
Kanka antenin ucu kırmızı, onu şey yapman gerekiyor. Yeşil yapman gerekiyor. Ha bunu ne, e, nasıl yerini değiştireceğiz? Emo.
Bir dakika böyle.
Yok. X'le mi yapıyorsun?
Hı.
Bir dakika.
Yeşil olan bir yere mi koy? Aa, yeşil oldu.
Ha bak. Gördün mü?
Aç ver. Nasıl işliyor ki acaba? Tamam bak, şu anda çalışıyor burada.
Oyunu kaydet, oyunu kaydet.
Ada da geldi.
Tamam şimdi. Senin üstünde kaç tane anten var lan?
Bir tane de oyun gitti.
Aç. Tamam, bir çekiyor.
Yine düştü.
Ee, dur şimdi açacağım kapatacağım bunu bir daha ya. Rüzgar çok iyi çalışıyor ha.
Oğlum
Ağla bakalım.
Ulan bu da gitti şimdi. Ne diyor? Close ha. Ha. Birbirine çok yakın olduğu zaman çalışmıyormuş kanka zaten.
Günaydın.
Ulan bu da gitti. Bu ne dedi ya? Neyse biz bunu çözelim. Ondan sonra gösteririz size gençler. Bunu çözmemiz lazım işte.
İnternetten bakalım.
İnternet oldu. Bakayım çalışıyor mu? Daha yapacak zaten bir şeyimiz kalmadı. Ee, biz ufak tefek yine bir şeyler yapacağız, öğreneceğiz. Ondan sonra tekrardan hani size gösteririz. Ee, bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.